Anneanne.
Ne be?
Ben geldim. Bağırma bugün bana bak yarın gidiyorum ben.
Ben anlamam.
Bana ne mi?
Öyle. Allah versin yerine.
Anneanne. Anneanne.
Belki bakarım.
Bugün bana kızma yarın gidiyorum ben de.
Ay gidelim. Ha.
Bak nasıl seviyorsun beni. Gideceğim deyince seviyorsun beni anneanne. Büyük torunun var ya. Nerede biliyor musun?
Aa, sayı öyle ya.
Nerede o?
Sen bilmesin. Ha.
Şeytan köprüsüne gitmiş. Bana diyor seni buraya getireceğim. İmada bulunuyor bana.
Yapacağım ya.
Deniz bak şu an neredeyiz? Nemrut Dağı'na gidiyoruz. 20 kilometre kaldı. Her taraf dağlık. Çok güzel yer. 41 derece sıcak burası. Şu arkamda gördüğün köprü Cendere Köprüsü. Yalnız diğer adı da Şeytan Köprüsü'ymüş. Aklıma direkt sen geldin ha. O yüzden sana bu videoyu çekiyorum şu an. Bir gün seni getireceğim Şeytan Köprüsü'nden geçireceğim seni tamam mı? Sular da buz gibi. Buz gibi şahane vallahi gel.
Ama erkek karışmıyor kimselere.
Büyük torunun mu karışmıyor bir şeye?
Ha.
Bilmiyor ki hayatta en değer verdiği şey kedisi benim elimde. Boncuk.
Ha.
Boncuk. Verme abi bak kedini buldum. Yine gelmiş hep bizim sınırlarımızda. Bu kedi psikopat. Hayret sevdiriyor bunu.
Geldi geldi.
Geldi hep hep bizim siteyi herkesi yıldırdı burada ya psikopat kedi.
Ha, öyle. Öyle.
Köpeklere saldırıyor. Bayram abinin kedisi.
Öyle öyle.
Kendi geziyor.
Öyle öyle.
Sabah gittim ben aldım kedisini.
Ne yapalım?
Alacağım onu da götüreceğim anneanne kediyi Londra'ya. Arasın bakalım. Göstereceğim ona şeytan köprüsünü. Alayım götüreyim değil mi?
Ben bilmem öyle şeyler.
O yokken biz daha iyi anlaşıyoruz.
Tamam bize.
Bak bana ne kadar iyi davranıyorsun.
Belli.
Gelmesin değil mi?
Aa.